Başladık. E, merhaba arkadaşlarım, günaydın hepinize. Geçen hafta basit eşitsizliklere başlamıştık sizinle birlikte. Bu hafta devamını getiriyoruz. Ben sizin için küçük bir not yazdım. Önce notumuzu tekrar edelim. Ondan sonra örneklerimize geçeceğiz. Şimdi geçen hafta arkadaşlarım e, taraf tarafa toplama ya da eşitsizliğin yönü değiştirme şöyle yaptık. Eksiyle çarpılıyorsa değişiyor, eksiyle çarpılmıyorsa ya da bölünmüyorsa değişmiyor şeklinde söyledik. Bu hafta birazcık ayrıntıya gireceğiz. Şöyle, şimdi mesela dedi ki bize x küçüktür y, z de t'den küçük olsun. Bunları taraf tarafa topladığımızda eşitsizlikler aynı yöne bakmak koşulu ile eşitsizlikler aynı yöne bakmak koşulu ile x artı z küçüktür y artı t yapabilirsiniz arkadaşlarım. Peki x küçüktür y, z küçüktür t dediğinde çıkarma işlemi taraf tarafa. Arkadaşlarım biz eşitsizliklerde kesinlikle taraf tarafa çıkarma işlemi yapmıyoruz. Nasıl yapacağız hocam? Eksi diyor bazen. O zaman eksiyle çarpıp toplama yapacağız şuradaki gibi arkadaşlarım. O yüzden unutmayın, eşitsizliklere taraf tarafa bölme ve çıkarma yapmayız. Ne yaparız? Taraf tarafa toplama ve çarpma yaparız arkadaşlar. Örnek üstünden göreceğiz. İkinci notumuz da şu. Demiş ki bize eğer x ile y aynı işaretli ise, x küçüktür y'dense çarpma işlemlerine göre tersleri alındığında eşitsizliğin yönü değişir arkadaşlarım. Eşitsizliğin yönü değişir. Aynı işaretliyse. Fakat eğer bunlar zıt işaretliyse x küçüktür y'den eşitsizliğin yönü değişmez çarpma işlemine göre ters alınır. Çünkü zaten eksi artıdan küçükse eksi eşit, çarpma işlemine göre ters aldığında da eksi artıdan küçüktür. Bir şey fark etmez.
Devam ediyorum. En pozitif tam sayı olmak üzere. Demiş ki birincisinde x ile y sıfırdan büyük bir sayı olsun. Yani pozitif sayılar olsun arkadaşlarım. Peki bu pozitif sayıları, bu pozitif sayıların kuvvetlerini alırsam eşitsizliğin yönü değişir mi hocam? Yok, değişmez arkadaşlarım. Buna dikkat. Peki hocam bunlar negatif sayı olursa o zaman kuvvetin çift ya da tek olmasıyla değişir arkadaşlarım. Şimdi negatif x de y'den küçük. Eğer kuvvet çift kuvvetse eşitsizliğin yönünü değiştireceksiniz. Çünkü e, x y'den daha küçük bir eksi olduğu için çift kuvvet alınca mecburen daha büyük olacak. X y'den küçükken tek kuvvet alırsanız eşitsizliğin yönünde bir değişiklik olmaz. Çünkü tek kuvvet eksiği etkilemez arkadaşlarım. Şurası önemli. Şimdi bununla ilgili şöyle söylüyorlar. Şunu çok kullanıyorlar arkadaşlarım. Şu B'yi unutmayın. Diyor ki bize eğer diyor x birden büyükse kuvvetleri de kendisinden büyük kalır. Eğer x'imiz sıfır ile bir arasında basit kesir ise, basit kesir ise aldığınız her kuvvet kendisinden küçük kalır arkadaşlarım. Eğer ki eksi bir ile sıfır arasındaysa eksi olduğu için kuvvetleri kendisinden büyük kalır. Eğer eksi birden küçükse sayımız o zaman çift kuvvet tek kuvvet olarak bakacağız şuradaki gibi. Sayımız eksi birden küçükse aynı şuradaki gibi çift kuvvet tek kuvvet olarak bakacağız. Tamam, o zaman örneklerimize başlayalım. Siz bir inceleyin, bakın, özümseyin. Ona göre örneklerimize başlayalım birlikte. Birinci örneğimiz demiş ki bir bölü on küçüktür. bir bölü on küçüktür. bir bölü on, üç bölü iki x eksi bir küçüktür. bir bölü iki. Bir eşitsizlik vermiş bize. Bir eşitsizlik vermiş. Sorusu da şu. Eşitsizliğin çözüm kümesinde kaç farklı tam sayı vardır diye sormuş. Biz eşitsizliğin çözüm kümesini bulalım. Tam sayıları zaten bulursunuz gençler. Eşitsizliğin çözüm kümesi diyelim hatta şöyle. Eşitsizliğin çözüm kümesi nedir diye soralım size. Peki şimdi paydada iki, biz bu tarz soruları geçen hafta çözdüğümüzde payda kısmında değil üst kısımdaydı. Şimdi paydada iki x eksi bir varsa onu arkadaşlar içler dışlar asla zaten yapmıyoruz. Neden? Çünkü x'in işaretini bilmiyoruz. Eşitsizliğin yön değiştirip değiştirmeyeceğini bilmiyoruz kesinlikle. Eşitsizliklerde, ikinci derece denklemlerdeki eşitsizliklerde de aynı şekilde sakın içler dışlar yapmayın gençler. Ne yapın biliyor musunuz? Takla attırın. Takla attırmayı nerede gösterdim? İşte burada gösterdim. Hemen aynı şartlı olduğu için ne yapıyorum? Eşitsizliğin de yönünü mü değiştiriyorum? Evet öğretmenim. Şimdi on bölü birden on büyüktür. iki x eksi bir bölü üç büyüktür. iki şeklinde yazdım burayı. Peki öğretmenim şimdi üçleri gönderebilir miyim çarpma olarak? Evet gönderebiliriz arkadaşlarım. Burası otuz Büyüktür iki x eksi bir büyüktür. Burası ne oldu? altı. Birleri gönderdim her iki tarafa. otuz bir, iki x, burası yedi oldu. Çok güzel. ikiye bölüyorum her tarafı. otuz bir bölü iki. Arada x kaldı. yedi bölü iki geldi. Çok güzel. O zaman eşitsizliğimizin çözüm kümesi açık yedi bölü iki alt sınır. Ee, açık otuz bir bölü iki mi oldu? Arkadaşlar hemfikir miyiz? Evet, bence aynen böyle olmuş oldu. Eşitsizliğimizin çözüm kümesi. Tamam. Bakın bakalım hemen. Şimdi siliyorum. Yeni örneklerimize geçiyoruz. Devam yani. Şimdi örnek demiş ki x ile y tam sayı olmak üzere tam sayıların elemanı olmak üzere e, eksi üç ile dört arasında x varmış ve ve eksi beş ile iki arasında y varmış arkadaşlarım. Buna göre beş x eksi dört y'nin alabileceği, buna göre beş x eksi dört y'nin alabileceği, alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerleri. En büyük ve en küçük tam sayı. Şimdi bu soruyu iki şekilde çözeceğim gençler. Yani iki, iki tane şey göstereceğim burada size. Birincisi, bu tarz sorularda sağ çıkarma yapmıyoruz dedik aklımızın bir köşesinde. Fakat bu tarz sorularda şuna bakacaksınız. Sorunun başında tam sayı mı diyor, doğal sayı mı diyor ya da hiçbir şey demiyor mu ya da reel sayı mı diyor. Bu çok önemli eşitsizlikler için. Yani hocam nasıl? Şöyle gençler, bakın bu sorunun başında ne demiş bize? Birer tam sayı. Şimdi şunları bir yazıyorum. Eksi üç küçüktür x'ten, o da küçüktür dörtten. Bir de eksi beş küçüktür y küçüktür iki. Şimdi tam sayıymış gibi çözerseniz şöyle yapmak zorundasınız. beş x eksi dört y'ye şurada x ve y'ye değerler, şu aralıktan değerler seçeceksiniz. Tam sayı dediği için virgül olamaz ki bu eleman. Şimdi en büyük değerini bulalım önce. En büyük değerini bulmam için x'e büyük vermeliyim. X'e verebileceğiniz en büyük değer nedir?
üç mü? Evet. Buraya üç yazdım. Peki y'ye burada ne vereceğim? Büyük değer vermeyin. Büyük bulmak istiyorsunuz. Eksi eksi artı yapsın ki daha büyütün. O zaman buna da eksi dört verebilirsiniz buradan. E bu elemana da eksi dört verdim. O zaman şöyle yazıyorum en büyük değerini bulurken. Nasıl yapalım? Ee, eşittir beş çarpı üç eksi dört çarpı eksi dört diyelim. Bu da on beş artı on altıdan otuz bir alabileceği en büyük değer olmuş oldu. Peki öğretmenim bir de küçük değerini bulalım. beş x eksi dört y'nin. Bulalım arkadaşlarım. beş x eksi dört y'de. Şimdi x'in alabileceği en küçük değeri vereceğiz. X'in alabileceği en küçük değer eksi iki. Buraya eksi iki yazdım. Y'nin alabileceği en büyük değeri veriyorum bir. Neden? Neden? Çünkü eksiği bozmak istemiyorum gençler. Küçük bulmak için. Tamam, çok güzel. Ters yapın yani. Ters mantık var birazcık. beş eksi beş çarpı eksi iki, eksi dört çarpı bir, eksi on, eksi dörtten eksi on dörtte alabileceği en küçük değer olmuş oldu. Peki öğretmenim, burada bize tam sayı demeseydi de reel deseydi. Eğer sorunun başında reel derse ya da hiçbir şey demezse siz reelmiş gibi çözeceksiniz. O zaman ne yapacaksınız biliyor musunuz? Aralık oluşturacaksınız. Yani şundan bahsediyorum. Mesela şuraya yazalım bunun aynısını. X ve Y reel olmak üzere diyelim arkadaşlarım. Reel sayıymış gibi. Ya da hiçbir şey yazmadı sorunun başında. O zaman birinci eşitsizliğin taraf tarafa ne yapmalısınız? beş ile çarpmalısınız her yerini. İkinci eşitsizliği de eksi dört ile çarpmalısınız arkadaşlar. Taraf tarafa toplayacağız. Reel demek aralık bulmak demek. Burada değer seçemezsiniz. Çünkü biz burada üç dedik ama reelken üç nokta dokuz da olabilir. üç nokta dokuz yüz doksan dokuz da olabilir. dörde en yakın değer de olabilir arkadaşlarım. O zaman beş ile çarpıyorum. Eksi on beş, beş x, yirmi mi oldu bu taraf? Tamam. Bunu eksi dört ile çarparken eşitsizliğin şöyle sayıları yer değiştiriyorum. Eşitsizliğin yönünü değiştirmek yerine çünkü taraf tarafa toplayacağım. Önce burayla burayı çarpıyorum. Eksi sekiz, eksi dört y, burada yirmi oldu gençler. Taraf tarafa topluyorum. Şimdi burası ne yaptı? Eksi yirmi üç mü yaptı? beş x eksi dört y arada. Burası da kırk yaptı. Bakın böyle bir soruda şunu sorar. Sorunun başında tam sayı demedi. Dedi ki hiçbir şey demedi. Buna göre beş x eksi dört alabileceği en büyük ve küçük yine tam sayıyı sorar. Sonunda yine tam sayıyı sormak size aradan değer seçmeniz anlamına gelmez. Aradan değer seçmek sorunun başında verilir gençler. Bu sorunun sonu. Sonunda bu aralıktan tam sayı seç diyor. Alabileceği en büyük değer otuz dokuz. Alabileceği en küçük değer ne geldi arkadaşlarım? Eksi yirmi. Bakın bunlardan birazcık daha farklı geldi. O yüzden cevap değiştirir gençler. Lütfen dikkat edin buraya. Anlaştık mı? Devam.
Devam edelim. Şimdi bize sormuş. Demiş ki eksi beş ile altı arasında x sayısı varmış. Eksi beş ile altı arasında ve ve üç y eksi iki x eşittir de altı demiş bir tane denklem. üç y eksi iki x de eşittir altı demiş arkadaşlarım. Olduğuna göre y'nin alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Olduğuna göre y'nin alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerleri. Şimdi bakalım bu sefer inceleyelim. Şimdi iki tane eşitsizlik vermedi bize bu sefer. Bir tane x'in aralığını vermiş, bir tane de denklem vermiş. Arkadaşlar şimdi biz bu denklemden bize neyi soruyorsa, bize neyi soruyor? Y'yi. Onu yalnız bırakacağız. Hemen bırakıyorum. üç y eşittir iki x artı altı mı karşıya göndereceğiz? Evet hocam. üçe böldüm, üçe böldüm. Bunlar da gitti. Y eşittir iki x artı altı bölü üç geldi. Şimdi ben bunun y'nin aralığını bulmak için bu denklemi şu aralıkta oluşturayım ki y'yi bulmuş olayım. Bu kadar, mevzu bundan ibaret. Hemen bu işlem sırasına göre bunu nasıl oluştururum? Önce iki ile çarparım her iki tarafı. iki ile çarptığımda arkadaşlarım eksi on küçüktür iki x küçüktür. Diğer tarafı çarptım on iki mi? Evet hocam. Peki her yere ne ekle demiş? altı ekle demiş. altı ekledim, altı ekledim, altı ekledim. Ne oldu? Burası eksi dört küçüktür iki x artı altı küçüktür. Burada on sekiz mi geldi arkadaşlarım? Tamam. Şimdi bana demiş ki her tarafları üçe böl. üçe böldüm, üçe böldüm, üçe böldüm. O zaman burası eksi dört bölü üç kaldı. Küsuratlı. Burası iki x artı altı bölü üç artık ne oldu? Y küçüktür altı oldu arkadaşlar. Şimdi bize alabileceğim büyük tam sayı değerini soruyor. Alabileceğim büyük tam sayı değeri beş. Alabileceğim küçük tam sayı değeri. Şimdi eksi dört bölü üç neydi? Eksi bir küsür yaklaşık. O zaman alabileceğim küçük tam sayı değeri de mecburen ne olmuş olur arkadaşlarım? Eksi bir olmuş olur böylece. Devam edelim mi?
Devam edelim. Şimdi bize diyor ki, şöyle soru sormuş arkadaşlarım. Birincisi, şimdi demiş ki x reel sayıların elemanı olmak üzere. bir. Tamam. X üç ile beş arasındaymış. X. iki. Sonra eksi dört ile üç arasındaymış. üç. üç. Eksi iki ile beş arasında. beş arasında. E, dört, eksi dört ile eksi iki arasında. Peki beş hocam. Beşincisi de eksi iki ile üç arasında. Şimdi ilk dördünde x kareyi bulmamızı istemiş. Sonuncusunda x küpü bul demiş arkadaşlarım. Şöyle yapalım. Hı. Şimdi kare alırken, aslında biraz önceki notumuzda söyledim bunu fakat birazcık dikkat etmek gerekiyor buralarda gençler. Şöyle yapacaksınız. Şimdi bir aralık verildiyse ve size bu aralıktaki kuvvet almanızı istiyorsa, kuvvet almanızı istiyorsa o zaman şunu yapacaksınız. Aralığınıza bakacaksınız. Ben burada ne aralıktayım? Pozitif aralıktayım. O zaman kare alırken problem yok diyeceksiniz gençler. Diyeceksiniz ki sınırların karesi alınır. dokuz, x kare, yirmi beş şeklinde olur hocam. Hiçbir problem yok. Aynen öyle. Burada kare alırken dikkat, eksi ile artı arasındasınız. O zaman şunu yapacaksınız. Mesela ben bunu şurada bir örnekle çözeyim. Şimdi bu aralıktan eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç var. Dahillik yok ama olsun, önemli değil. Şimdi karelerini aldığımızda hepsini, çünkü kare al demiş ya, on altı, dokuz, dört, bir, sıfır, bir, dört, dokuz mu geldi gençler? Evet hocam. Şimdi buralar x'ler, buralar x kareler. Peki x karelerde şu aralıktaki en küçük sayı ne oldu? sıfır hocam. En büyük sayı ne oldu? on altı hocam. O zaman eksi ile artı arasındaysanız kare şöyle alınır. Alt sınırı her zaman sıfır. Çünkü aralığın içindesiniz.
X kare üst sınırda hangisi daha büyükse, karesi hangisi daha büyükse onu alacaksınız arkadaşlar. Anlaştık mı? İnanılmaz kolay. Sadece ne yapacaksınız? Dikkat ya. Şimdi yine eksi ile artı arasındayız. Aynı şekilde arada ne var? Sıfır. Sıfır her zaman alt sınır. Eksi ile artı arasındaysa. Hangisinin karesi daha büyük? dört, yirmi beş. Tabii ki de yirmi beş daha büyük. O yüzden onu alıyoruz. Bunun işareti neyse buraya da o işareti koyuyorsunuz arkadaşlar. Peki hocam kare alırken eksi ile eksi arasındaysa, şimdi bu arada sıfır var mı? Yok. Alt sınırı sıfır diyemezsiniz. O zaman bunu dümdüz alıyorsunuz şuradaki gibi, fakat sadece ayrıntı eşitsizliğin yönünü değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Çünkü karesini aldığımda ne olacak? Hani çift kuvvetli yön değiştirin dedim. Karesini aldığımda daha büyük gelecek. O yüzden dikkat ediyorsunuz. Peki burada hocam arkadaşlar küpte hiçbir problem yok. İsterseniz eksi artı aralıkta olun. İsterseniz artı artı aralıkta, isterseniz eksi eksi aralıkta. Eşitsizliğin yönü değişmez. O zaman küp aldığımda eksi sekiz x küp üçün kübünden de yirmi yedi gelir. Bu da bizim kuvvet alma kurallarımızdır. Unutmuyorsunuz arkadaşlarım. Yorulduk. Devam. Örnek. Demiş ki bize gençler. Ee, nerede? Hı. Eksi dört ile üç arasında x ve ve eksi iki ile beş arasında y. Bize de şunu sormuş. X küp eksi y kare farkını bulabileceğim en büyük küçük, en küçük tam. X küp eksi y kare. Şöyle yapalım. En büyük en küçük değeri. Uzatmayayım. Tamam. Şimdi hem kuvvet al hem taraf tarafa işlem yap. Şimdi sorunun başında tam sayı. O zaman değer seçemezsiniz. Ne yapacağız? Taraf tarafa işlem. Hemen birinci eşitsizliğin her iki taraftan kübünü alıyorum. Küp almada problem yoktu. Aldığımda burası eksi altmış dört x küp. Burasını kübünü aldığımda da yirmi yedi geldi. Bu dursun. Ama ikincisinin karesini alacağım ve eksi artı aralıktayım arkadaşlarım. B diyelim. O zaman alt sınır her zaman sıfır küçük eşit. Y kare hangisi daha büyük? yirmi beş daha büyük. beşin karesi onu yazdım. Peki bir de arada bir işlem var. Çıkarma işlemi yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? İkinciyi eksiyle çarpıp eksiyle çarpıp taraf tarafa topluyoruz. Eksi altmış dört x küp yirmi yedi dursun. Bunu eksiyle çarptığımda eşitsizliğin yönünü değiştirmek yerine taraf tarafa toplayacağım ya. E, sayıların yerlerini değiştirin arkadaşlarım. Eksi yirmi beş, eksi y kare Burası yine sıfır olmaya devam eder. Eşitlik var. Şimdi taraf tarafa topladım bunları. Toplayınca dokuz eksi seksen dokuz küçüktür x küp eksi y kare küçüktür yirmi yedi oldu. Şimdi birisi küçük, birisi küçük eşitse eşit olmayanı alacağız arkadaşlar. Ama ikisi de eşitlik varsa o zaman taraf tarafa toplarken eşitlik koyacaksınız. Alabileceğim büyük tam sayı değeri yirmi altı, alabileceği en küçük tam sayı değeri eksi seksen sekiz gelmiş oldu. Böylece arkadaşlarım. Devam ediyorum. Bir örnek daha. Şimdi demiş ki x ve y reel sayıların elemanı. X ile y reel sayıların elemanı. X kare küçüktür x. Birinci şartı. X kare küçüktür x. İkinci şartı da şu. Y kare küçüktür eksi y. Y kare küçüktür eksi y verilmiş. O halde, o halde üç x eksi beş y ifadesinin en büyük en küçük değeri. üç x eksi beş y'nin en büyük ve en küçük tam sayı değerleri. Biz aralığı bulalım da. Şimdi biraz önce yazdığım nottan bakarsak arkadaşlar, ona dikkat edersek demiştik ki zaten böyle sorarlar bu soruları gençler. Der ki karesi kendisinden küçük sayılar, düşün bakalım neymiş? Pozitif sayılar mesela yemez. Negatif sayılar yemez. Ne dedik biz burası için arkadaşlarım? Basit kesir olmak zorunda. O zaman x kesinlikle ama kesinlikle sıfır ile bir arasında bir sayı. Peki y kare küçük eksi y dediğinde, şimdi y kare küçük y deseydi sıfır ile bir arasında. Fakat burada eksi y de işin içine katıldığı için, bunu bir de pozitifle dediği için o zaman mecburen bu eleman da y eksi bir ile sıfır arasında. Bir deneme yapalım. Eksi bir bölü ikiyi seçelim. Eksi bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. Eksi bir bölü iki eksi, eksi ile çarpıldı. bir bölü iki bakın sağladı. Kendiniz aralıktan değer seçtikten sonra bu işlemi de yapabilirsiniz. Şimdi bunu oluşturmak için ne yapıyorduk? Birinci denklemi üç ile çarp. İkinci denklemi eksi beş ile çarp diyorduk değil mi arkadaşlar? Hemen yapalım. sıfır küçük üç x küçük üç dedik. Burayı da eksi ile çarptığımda sıfır küçük eksi beş y küçük beş dedik. Taraf tarafa topluyorum. sıfır küçüktür üç x eksi beş y küçüktür sekiz bulduk. Şunları bulduktan sonra zaten şurada yapmakta bir problem yaşamazsınız. Alabileceğim büyük değer yedi. Alabileceği en küçük değer de böylece bir olmuş oldu arkadaşlarım. Şimdi bakalım.
Bir tane daha soru çözüyorum. Demiş ki bize soruda bir bölü sekiz küçüktür. X küçüktür bir bölü iki. Tamam. Y'nin aralığı da eksi bir bölü üç eksi bir bölü yedi. Eksi bir bölü üç eksi bir bölü yedi verilmiş. Peki ise bize sorduğu şey de şu. X artı y bölü x çarpı y'nin x çarpı y'nin en büyük tam sayı değeri nedir? Şimdi birlikte değerlendirelim. Sorunun başında bana x ve y tam sayı ya da reel sayı gibi bir şey söyledi mi? Hayır hocam söylemedi. O zaman nasılmış gibi çözüyoruz? Reelmiş gibi. Şu işlemi yapmalıyız. Şimdi biz, ben size dedim ki ilk başta anlatırken kesinlikle taraf tarafa çıkarma ve taraf tarafa bölme yapılmaz. Yani şunu düşünmeyin. Ben bunları hocam taraf tarafa toplarım. Sonra da taraf tarafa çarparım ve oranlarım. Arkadaşlar bu yanlış bir mantık, kesinlikle sizi yanlışa götürür. O zaman şöyle, önce bu denklemi düzenlemeniz lazım. Nasıl düzenleyeceğiz? Açarak. Diyeceksin ki x bölü x çarpı y yazarım bunu. Artı y bölü x çarpı y yazarım. Çok güzel. X'ler götürdü, y'ler götürdü. Yani geriye kalan bir bölü y artı bir bölü x. Aslında ne kadar basitleşti gördünüz mü? Size diyor ki bunların çarpma işlemine göre terslerini al, sonra da taraf tarafa topla. Alalım. sekiz. Peki çarpma işlemine göre ters, aynı işaret içindeyseniz eşitsizliğiniz ne yaptırır? Yön değiştirir. sekiz büyüktür x büyüktür iki mi oldu buradan? X değil tabii, ne? bir bölü x. Aynen hocam. Bunu değiştirelim. Eksi üç büyüktür bir bölü y büyüktür eksi yedi oldu. Soru çok basitleşti. Topluyorum taraf tarafa beş, bir bölü x ve bir bölü y. Burayı da topladım. Eksi beş. Aralığını buldunuz. En büyük, en küçük tam sayı değerlerini görürsünüz arkadaşlarım. Bu da basit eşitsizliklerin ikinci kısmıydı. Basit eşitsizlikleri bitirdik sayılır arkadaşlarım. Bitirdik. Ee, soru çözün lütfen. Bir dahaki dersimizde yeni bir konuyla görüşmek üzere.